Altı değil mesela.
Şöyle yaptık.
Sıfır ilerleme.
Üç.
<laughs> Ee,
Hadi bas. Bas geri.
sözlerimize dikkat edelim lütfen. <laughs> Oha. <laughs> Böyle bir anda öne geçebilirsin. Geçemiyorsun.
Boş.
Çık, ben oynuyorum. Niye böyle bir şey yaptın şu an?
Ay ben karıştırdım.
Bu sefer kazanma dolayı.
<laughs> Yeniyorsun lan.
Çok az kaldı. Ay. Boş.
Hadi.
Şimdi sen yeniyorsun. Bana bir dört bir lazım. Yani beş lazım. üç de olur. beş atsam. Şimdi altı atmam lazım.
Hadi.
Ah! Ah, ya. <laughs> Oha. üç atsan da kazanacak. dört atmamam lazım. dört.
Oo!
<gasps>